Mihver ve müttefik devletlerin yer aldığı bu tabloya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım öncüllerimiz arkadaşlar. Müttefik devletlere katılım oranının fazlalığı savaşın gidişatını belirlemiştir. Arkadaşlar bize tabloda sadece mihver ve müttefik devletlerin isimleri verilmiş. Savaşın gidişatı hakkında bir bilgi verilmemiş. Yani müttefikler fazla diye, müttefikler kazanacak diye bir şart yok tabii ki. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Dünya iki kutuplu bir düzene doğru sürüklenmiştir. Evet arkadaşlar, farkındaysanız iki gruba ayrılmış zaten. Savaş farklı coğrafyalarda kendisini hissettirmiştir. Tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi pek çok coğrafyada savaş yaşanmış. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların saldırı bölgelerini gösteren bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Almanların dünyanın pek çok bölgesine yönelik saldırı politikası izlediği, gördüğünüz gibi arkadaşlar Almanya pek çok bölgeye saldırı düzenlemiş, doğru. Türkiye'nin sıcak savaş durumunun dışında kalmayı başardığı, bakalım arkadaşlar gördüğünüz gibi Türkiye'ye bir saldırı yok. Almanya'nın askeri açıdan gücüne güvendiği, tabii ki arkadaşlar bakın Alman Kara Kuvvetleri ve Alman Hava Kuvvetleri'ni gösteriyor zaten. Bu oklar bize gördüğünüz gibi her yere saldırabildiğine göre bir güven içerisinde. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci Dünya Savaşı sırasında çıkan bu gazete haberine bakılarak Türkiye ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mihver devletler tarafında savaşa girdiği. Arkadaşlar Almanya ve Japonya'ya harp ilan etmişiz. Yani savaş ilan etmişiz. Almanya ve Japonya mihver devletler içerisinde zaten. Onlara savaş ilan ettiğimize göre biz müttefikler yanında savaşa girmişiz. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Savaş ve barış gibi önemli kararlarda meclis kararının etkili olduğu. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Millet Meclisi harp ilanı kararını oy birliğiyle kabul etti diyor. Doğru arkadaşlar. Dünya barışını sağlamak amacıyla başlatılan çalışmalarda yer aldığı. Bakın arkadaşlar Birleşmiş Milletler'e katılmış olmamız ve San Francisco Konferansı'na iştirak edecek olmamız bunu gösterir. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olmalıdır. İkinci Dünya Savaşı ölüm oranları ile ilgili verilen bu grafiğe bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ölümlerin çoğunluğunun müttefik sivillere ait olduğu, müttefik devletlerimize bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça fazla gerçekten de sivil hayatını kaybetmiş, doğru. Cephe gerisindeki sivil halkın savaşın yıkıcı etkilerini daha fazla hissettiği, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla sivil ölüm var. Mihver devletlerin daha az demografik kayıpla savaşı sonlandırdığı. Evet arkadaşlar mihver devletler gördüğünüz gibi müttefiklere göre daha az kayıpla sonlandırmış. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.